İyi günler arkadaşlar, dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? <coughs> High Rise, Projection bilmem ne oyununu oynuyoruz. Bizim bildiğimiz bina kurma oyununu. Ee, ne yapacağız? Biz ikiz kuleler yapacağız. Bir buraya kule yükselteceğiz. Bir de buraya kule yükselteceğiz. Zaten alanımız bayağı bir geniş olması lazım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yapacağız? Ee, kiracı toplayacağız. Ben ilk olarak ama ilk olarak ofisleri koyacağım buraya. Ofislerden üç beş kuruş para kazanacağız. Daha sonra evlerde kalabileceği şeyler için, e, evler için de bu tarafa bir bina yapacağım. Şimdi ne kadar bina yapabiliyorum ona bir bakalım. Uuu, buraya da açılıyor. Uuu, bayağı büyük binalar yapabiliyorum ya. Buralara ark müzeleri falan yaparız. Buralara farklı şeyler yaparız. Şurayı biraz uzatırız. Burayı, e, hatta burayı biraz uzatılırız. Daha sonra buraları uzatırız. Buralara evleri yaparız. Buralara şirketleri yaparız. Şirketleri yaptıktan sonra aralarında geçiş yaparız. Birkaç tane boşluk bırakırız. Buraya da evleri düzmeye başlarız. Hatta biz ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? İlk olarak asansörümüzü koyarım ve ikinci katımıza çıkmaya başlayalım ufaktan. Şöyle koyalım. Şuraya kiracılar. üç tane kiracı. Şunlar ne getiriyormuş? yüz on beş dolar. Güzel. Bu ne getiriyor? yüz on beş dolar. Güzel. Bu ne getiriyor? doksan dolar. Neyse koyalım. Daha sonra bunlar bir şeyler daha isteyecek bizden. Onları istemeden hemen biz verelim. Ne isteyeceksiniz siz? Elektrik isteyeceksiniz. Allah'ın emri. Telefon istemiyorlardı galiba bunlar. Biz ne yapalım? İkinci katı çıkmaya başlasak mı yoksa yan tarafa hafiften uzansak mı? İkinci katı çıkalım daha mantıklı. Şöyle ikinci katı çıkalım bakalım. Buraya su da gelecek. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan apartman, e, apartmanımızı büyütmek için ne yapalım? Asansörümüzü koyalım. Asansörümüzü koyduk. Hızlanın, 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 hızlanın. Nereden hızlandırıyorduk şuradan? Hızlanın, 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 hızlanın. Şimdi bunların belli başlı ihtiyaçları olacak. Onlar da e, yiyecek ihtiyaçları kesinlikle olacaktır. Ama daha burayı inşa etmedikleri için buraya yapamıyorum. Evet, ilk müşterimiz geldi. Adı Gloria'ymış. Gloria, çalış bakalım Gloria. Mutluymuş. Bakalım e, bunlar bir şey istiyor mu? Profesyonelmiş bunlar. Evet. Bakayım. Teyze sen, Juan teyze git evine uyu sen ya. Senin ne işin var? Yaşlanmışsın artık. Sen mutlu mu oldun? Hı. Tamam. Ufaktan, ufaktan büyümeye başlayalım bakalım. Neler olacak, neler bitecek. Hatta e, bodrumu da büyütelim. Boş durmayalım şöyle. Hop, bodrumu da büyüttük. Oraya su koyacağız. Bilmem ne yapacağız. Hat çekeceğiz. Hı.
Güzel. Şimdi yavaşlatabiliriz. Şimdi biraz daha inşa işine girişebiliriz. Buradan yiyecek alanları yapalım. üç tane. Şimdilik üç tane yeter. Daha sonra onlar elektrik isteyecek. Bazıları suda isteyebilecek. O yüzden ne yapacağız? Hemen elektriği çıkartacağız. Şuna bastığımız zaman çak elektriği çıkartıyoruz. Çat da şununla da elektrik dağılımını yapıyoruz. Hmm, şimdi gel gelelim bunlara. İki tane mi restoran koyabiliyorum? Tamam, daha ilerleyen zamanlarda belki üçüncüyü de koyarız diye bunu hazırda tutalım. Buralar yiyecek içecek katlarımız olsun. Ee, bunlar ileride bizden şey isteyecek. İşte biz fotokopi makinesi istiyoruz, bilmem ne istiyoruz, kesin isteyecekler de. Copy servisi biz hemen şuraya bodrumumuza koyalım. Bodrumumuzu aşağı doğru da yükseltebiliyoruz. Hatta kaç tane yükseltebiliyormuşuz aşağı doğru? Bakalım bir. on kat daha aşağı gidebiliyormuşuz bodrumdan da gördüğünüz gibi. Vay. Devam edelim o zaman. Şimdi şuraya müşteri geldi mi? Gelmemiş. Ee, yüz dolar verip vurabiliyor, e, müşteri bulabiliyormuşuz. Ama kafeleri açtığımız zaman, prestijimiz level bir olduğu zaman kafe açarız buraya. Daha tatlı olur. Onu bekleteceğim. Hemen, e, biz ikinci katı da, e, üçüncü katı çıkalım. İkinci katı geçtik artık. Üçe geçtik. Tabii yaptırtmıyor. İlk önce buraları yap. Hanzo diyor. Ondan sonra onu yaparsın diyor. Yaptık bakalım. Şunu da yaptık. Yalnız ben, e, şurayı bir kademe daha büyüteceğim. Şunları da büyütelim. Aman za-, yarabbim zarardayız. Yapacak bir şeyimiz yok. Bunları da büyüttük. Birer kademe daha su, e, şeyi yapacağız buraya. Bazıları su isteyebilir. Gördüğünüz gibi telefon var, e, televizyon var ve su var. Bir de gaz var ısınmaları için ama ilk, ilk olarak biz bir suyu koyalım. Su ve elektrik öncelikliyimiz. Hadi dayılar, hadi dayılar, hızlı yapın, hızlı yapın, hızlı yapın. İki saat bir şey yapamıyorsunuz ya. Kovacağım ha sizi. Kovuyorum lan. Şuralar boş kalıyor yalnız. Hmm. Oraların bir hal çaresini buluruz. Neyse, fotokopi merkezini de yaptık adamlara. Buraları da yapsınlar. Günde üç yüz yirmi dolar kazanıyormuşuz. İyi, iyi, hiç yoktan iyidir. altmış dolara kaybetmişiz. Günde altmış dolar mı kaybediyoruz? Anlamadım orayı. Kafeler, kafeler, kafeler. Biraz prestijimiz yükselsin lan. Hmm, yirmi insanda prestijimiz yükseliyormuş. Şu an bizim on bir insanımız varmış. Nasıl on bir insanım? Ha, buralarda geldi ya. Tamam. Şuraya biraz daha, e, mekanlar koyalım.
Hemen. Şu yüz kırk beşlik. Oo, hemen alırım. yüz altmış beşlik ve de yüz altmış beşlik. Bunlar büyük ihtimal elektrik isteyecekler. Hemen elektriklerini yerleştirelim. Onu da şuradan yapıyoruz. Şunu koydum. Bakın telefon da istedi bunlar. Sadece elektrik değil diyor. Bana telefon da çek. Allah'tan elektrikle telefon aynı yerden geliyor. Hatta televizyon da aynı yerden geliyor. O yüzden bunu yaptığımız zaman sıkıntımız yok. Aa, telefon hattımız yok. Bir saniye, bir saniye yavaşlat. Telefon için, ee, bunu koymamız lazım. Koydum. Al sana telefon. Biraz kızgınsın ama ne yapalım? Biraz geç oldu. Defol git lan. Taşım, taşınacakmış. Taşınırsan taşın. Bana kiracım yok. Ben kiracı arıyorum zaten. Şimdi prestijimiz gelmedi mi hala? Prestijimiz on dört kişi var. yirmi kişi lazım bana. Neyse biraz hızlandıralım bakalım. Şunlar taşınacak mı? Biz hafiften, ee, şuraya gazmaz gelebilir mi? Şuraya doğru da genişlesek iyi olur aslında. Hmm. Bir iki tane daha yer yapsak. Çünkü bayağı bir yukarı çıktık. Artık yana doğru gelişelim. Paramız bitene kadar gelişelim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz, on, on bir, on iki. Şunu da şöyle genişlet. Şunu da böyle genişlet. Süper. Bunları genişletelim. Burası giriş kısmı olsun. Gerçi otobüs durağına da bayağı uzak. Buraları ben gene ofislerle doldururum. Hadi aslanlarım hızlı çalışın, oralara ofis koyacağız. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Çabuk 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 çabuk. Bunlar hiç gitmiyor. Bunlar bizle. Bunlar bırakmıyor. Bakın copy servis. Yani şurada fotokopi aletinde çalışan adamlar akşam beş oldu mu giderler. altı yedi oldu mu giderler. Ama bunlar bizle hiç ayrılmıyor. Aslanlarım benim. Ev yapmayacağım. Şimdi tekrardan ofisleri koyalım şuraya. üç tane ofis koyabiliyoruz. Koyalım. Sabah oldu mu ofislerimiz hazır olsun. Şunlara doksan dolar mı istiyor? yüz altmış dolarlık bir tane koydum. Hemen şunu koydum. Şunu koydum. Bunlar elektrik, telefon bilmem ne isteyecek. Elektriklerini çekelim şöyle. Çektik. Bunun da elektriğini çekelim. İstemesin. Çektik. Çekelim. Telefonlarını da çekelim. Getir hacı abi. Bunlar telefon da ister. Aa, zarardayız, zarardayız, zararda. Ama ilerleyen zamanlarda biz zarara sokacağız milleti. yirmi altı. Tamam, bunları da yaptık.
Hadi bakalım, hızlanın işçiler. Hızlanın. Hızladık, hızlandıkça daha güzel olun. Oo, şuraya da e, şey koyalım. Aa, gelmiş bir tane daha. Food bilmem nesi. Aslında buraya değil de bu kata e, yiyecek yeri yapalım. Aynen. Bu kata e, yiyecek yerleri yapalım. Buraya bir tane daha ofis yapalım. Bu kata da aa, elektriğimiz azalmış. Hemen hemen elektrik koymam lazım. Yalnız elektrik koymak için bodrumu genişletmem lazım. Hmm. Bodrumu şu taraftan dolayı genişletelim. Hemen iki tane yapsınlar şunlar. Bunları gerçekleştirip şuraya bir tane elektrik yeri acaba çat diye koyabiliyor muyum? Aa, koyabildim. Süper. Elektrik yerini genişlettim. Hacı abi senin sıkıntın ne? Sıfır customer. Fast food service launcher. Daha sen daha gelmeden arıza yapıyor ya bunlar. Şu anda on sekiz insan olduk. yirmi insana az kaldı. O bir tane daha ofis açılmış. yüz otuz beşlik hemen yerleştirelim. Şöyle bir tane daha ofis koyalım. Şöyle yemek yerleri koyalım. Ve de bunlar yemek yiyorlar. Gördüğünüz gibi işler arada böyle on ikide geliyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Tekrardan işlerine çıkıyorlar. Ve de fotokopi servisini kullanıyorlar. Peki. Şimdi başka gelmek isteyen var mı? Daha henüz yok. İstersek yüz dolar basıp gelmek isteyen varsa ar-, ar-, artabiliyoruz. Reklam verebiliyoruz. Bir şeyler yapabiliyoruz ama şu anlık hiç ihtiyacım yok. Bu neymiş? Hop hop hop. Heh, buradan da işte, ee, şu an birde benim. Bunlar geliştikçe bizim, e, ne istiyorsak istersek işte a, sanat, e, yerleri açabileceğimiz, e, yerler açılıyor. Yani sanat yerleri kurabileceğimiz apartmanımıza yerler açılıyor. Politik, e, insanların gelebileceği yerler açılıyor. Daha sonra da, e, böyle daha bir reklam çalışması olan insanların geleceği yerler açılıyor. Bunlar şimdilik gerek yok. Bunları daha sonra yapacağız. Bu buzilerden de reklam verebiliyoruz. Ee, mesela atıyorum ofis. Ofislere happiness getiriyormuş. elli tane buzi. Peki bu buzlar nerede satılıyor? Bunlardan satıldıkça biz kazanıyoruz. Buzlar kazanıyoruz. Daha erken ama. Ama ya garip garip sesler geliyor içeriden. Şimdi fotokopi servisimiz güzel gidiyor. Yalnız ben bunları boş oturtmayı sevmem. Yalnız paramız da azalıyor. Hemen şu bodrum ka-, katını da böyle bir uzatalım bakalım. Ee, sadece şeyler değil, e, buralara başka servisler de iz-, isteyecekler bizden. Özellikle şunu. Bir bakalım, e, mutlu olan var mı, mutsuz olan var mı? Şöyle. E, şuralar biraz mutsuzmuş. Niye mutsuzsunuz siz?
Ha, mesela delivery. Yani ee, bir şeyler yapıyormuş ve bunları ulaştıracak bir servis istiyor bizden bunlar. Ya bacım, o servisi yaparız. İşte dediğim gibi bu servisi hemen buradan ee, şey yapabiliyoruz. Neydi? Hangisiydi? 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 Copy service, computer. Ha, şuraydı, şuraydı. Supply. Delivery. Gördüğünüz gibi e, Deliveries and Pens. Ha, delivery service bu. Delivery şey. Kırtasiye ürünleri satan bir yer istiyor. Onu da yaparız şimdi. Şuralar bir tamamlansın. Bunu da koyarız. Yanlış bilgilendirme oldu. Neyse. Şimdi Office, Supply bilmem ne. Kırtasiye ürünleri satan bir yer yapıyoruz. Bunlar da mutlu olmaya başlıyorlar ufaktan ufaktan. Şimdi bir günde dokuz yüz altmış beş dolar kazanmışız. Bizden bin dolar istiyor. bin dolar kazanmamızı istiyor. Hop, şuraları doldurduk. Mu yok, daha gelen giden yok. Aa, prestijimiz arttı. Süper. Prestijimiz arttığı için artık farklı insanlar da gelebilecek. Hmm. Bu kafe istiyor. Bunu yapmamız için. Şurada görüyor. Ee, çarpı ile needs great video of cafe. Kafe istiyormuş. Kafeyi de, aha, asansör bozuldu. Asansörümüz bozuldu. Asansör bozulduysa ne yapacağız? Heh, yeni yeni artlar geldi. Havai fişekler atılıyor. Ne oluyor arkadaş? Böyle oturmalık yerler yapabildiğimiz şeyler var. Bunları daha sonra. Bunları süslemek için yapacağız ama daha sonra. İlk önce kalkınmamız lazım. Süse ihtiyacım yok şu an. Telefon falan koyacağız. Onlar daha sonra. Şimdi benim tamirhane koymam lazım. Tamirciyi nereden koyuyorduk? Şurada mıydı? Hayır. Burada mıydı? Building stops. Evet, tamirci koyabiliyoruz. Şöyle tamirci koyduk. Bunları inşa etsin. Çünkü gördüğünüz gibi ee, bizim asansörümüz bozuldu. Bunu tamir etmesi için tamirci çağırmamız lazım. Onu da çağırmıyoruz. Şunlar geliyor zaten. Bizim arkadaşlarımız geliyor ve hemen tamire başladılar. Aynı zamanda buralar da bir müddet sonra bozulacak. Ondan sonra onları da tamir edeceğiz. Bunların başka bir istediği bir şey var mı? Var mı yavrum istekleriniz? Tamam, şurayı yaptık. Şurada okuyabiliyorsunuz. Mesela bu mutluymuş. Ama bu bana diyor ki bir, e, bir tane bile olsa şey istiyor yani. Kırtasiye ürünleri satan bir yer istiyor. Alın, yaptık size kırtasiye satan ürünler. Ofisleri açtığınız zaman biraz e, sıkıntıları yüksek oluyor. Ama ev yaptığınızda daha kolay e, işlem götürebiliyorsunuz. Ben ilk olarak zordan başladım. Ofisleri yaptım. Gördüğünüz gibi ofislerde şey yapıyor. Yan tarafa Yani bir sonraki bölümde yaparız onu da. Yan tarafa da evleri artık inşa etmeye başlarız. Yani şu evleri koyarız. Ee, gündüzleri bunlar gelir. Geceleri oraya döneriz. Orayla ilgileniriz. Gündüzleri bunlarla ilgileniriz. Devamlı sirkülasyon içerisinde oluruz. Hiç durmayız yani. Şimdilik öğle arası vermişler. Biraz yavaşlatalım, izleyelim. Öğle arası mı verdiniz? Yemek mi yiyorsunuz? Bakın Buzi on olmuş mesela. Buradan kazanıyoruz biz o buzileri. Buz mudur, buz mudur nedir artık? Bunlar satın al, sattıkça, bunlar satın aldıkça biz kazanıyoruz. Nasıl kazandığımız hakkında bir fikrim yok. Şuraya bir tane daha e, kiracı atayabiliyormuşum. Hemen atadım. Başka kira gelmek isteyen yok. Şunlar kafeler gelmek istiyor. Çünkü neden? Prestijimiz arttı artık. Buraya kafeleri yerleştirelim. Süper. Böyle böyle gelişiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım kafeleri koyun. Daha sonra şuraya ofis koyun. Ve ufaktan gelişelim artık. Biraz daha para biriktirip bu sefer ne yapacağız? Yan tarafa evleri inşa etmeye başlayacağız. Şurayı uzatacağız. Buraya üç katlı. Tabii bununla aynı seviyede gidecek. Aman tanrım, bu ne istiyor? Su istiyor. Hemen. Hemen su iste, e, su isteklerini yerine getirelim. Şuradan suyu alalım. Hemen bu kata su koy. Su koy. Su koy. Daha sonra buradan hop suyu çek. Ve de bunlar da mutlu olsun. Hemen su gelince mutlu oldular. Ne kadar mutlu oldular gördünüz mü? Su gelince. Bakalım. Hmm, bu ne istiyormuş? Şu an mutlular. Az önceki sudan dolayı onlar mutsuzdu. Yok Cansu, sana tıklamadım. Yaptık ya lan buraya. Deleveyiniz var işte. Kalem mi istiyorsun? Ne istiyorsan git al oradan. İstersek bunları kiralarını düşürüp mutlu da edebiliriz ama etmeyeceğim. İsterlerse çekip gidebilirler. Başka kiracı buluruz yani. Kiracı mı yok bize bu ülkede? Amerika burası. Fırsatlar ülkesi. Fırsatları geçirelim. Ee, Infernus kazandık. Gördüğünüz gibi şu. Onu da buradan kazandık. Mutlu olunca. Buradan da kazandık. Süper. üç tane Infernus'umuz oldu. Bunlar daha sonra bizim işimize yarayacak şeyler. Çeşitli işte sanat organizasyonları yapacağız ve bizim apartmanımızın popülerliği artacak. Bu da bize artı olarak geri dönecek. Bunlar daha fazlalaşacak. Hmm, mesela ofis yapabiliyoruz. yüz elli beş dolara telefon istiyor, elektrik istiyor. Telefonları var mıydı bunların? Telefonları yok galiba. Telefonları ha, varmış, sıkıntıları yok. Bunların suları yok yalnız. Tamam, olmasın. Susuz olsunlar. Yalnız benim Bodrum'a, e, Bodrum'a da alt kat çıkmamız lazım. Bodrum'a da alt kat çıkacağız. Bakalım.
Şöyle yapalım. Paramız bitmek üzere olsun. Bodrum'a, e, alt kat çıkacağız. Ona asansör değil de merdiven koyuyorum. Merdiven iş görücü. Bodrum çok katlı olacak ama bizim şeyimiz, apartmanımız bayağı bir katlı olacak. Buradan da bir tane kafe gelmiş. Onu da koyalım. Hmm, burası üçe üç şeklinde devam ediyor. Güzel, böyle üçe üç çıkalım biraz daha. Sonra yeni yapılar geldiği zaman şurayı genişletiriz. Yani büyük yapılar geldiği zaman onları da göstereyim. Şurada ikinci tier geldiği zaman biraz daha genişletiriz ve buraya koymaya başlarız artık ileri. Üçleri buraya falan fişmekan şeklinde devam ederiz. Prestijim on dört istiyor. Bu ne? iki istiyor. Benim prestijim kaç? bir. Peki prestij arttırmak için kırk insan veya, e, mutlu bir workshop. Hmm. Ha, onları yaparız. Kolay şeyler onlar. İşte workshoplar, yani şurada yapabildiklerimiz, şuradan workshop yapabiliyoruz. Onlar bizim prestijimizi arttırıyor. Prestijimiz arttıkça daha fazla şeyler yapabiliyoruz. Daha fazla şey yapınca daha büyük bir, e, bina olabiliyoruz. Bakalım şehrimizde ne kadar insanı mutlu edeceğiz ve ne, de, ne kadar insan bizim binamızda oturmak isteyecek. Vay, popüler bir binamız olacak ha. Sizler gazete okuyorsunuz. Size bunları tamir ettirdim ama tamir şeyi çık-, çıkmıyor. Hmm, bunlar diyor ki çok az müşteri geliyor diyor. Ona benim, e, çok az müşteri gelmiyor diyor. Kiralar çok fazla diyor. E, trafiği güzel diyor. Yani buraya gelip gidenler çok diyor. Hmm. Biraz daha zengin müşteri istiyormuş. Onu ben yapamam ki ya. Allah Allah. Tamam, buraları zenginleştireceğiz zamanla. Bakalım neler olacak. Göreceğiz. Her şeyin bir bedeli vardır yavrular. Hadi gelin bakalım. Neredesiniz? Saat sekiz oldu. Heh, geliyorlar. İşte buradan yürümeler uzun sürüyor. Şimdi saat sekiz oldu ve işlerin başındalar. Sen ablacığım git evine yat uyu ya. Sen yaşlısın ya. Hadi bakalım. Ulan oturup gazete okuyorsunuz. Yaptığınızda bir şey yok ha. Vallahi bir şey yok. Bakalım bunlar da işlerin başındalar. Biraz daha kalabalıklaşıyor. Üste bir kat daha çıkıp oralara şirketler de kurabiliriz. Çünkü bunlar, e, müşteri isteyecek bizden. Gördüğünüz gibi. Bunlar kiraları çok yüksek diyor. Peki kira düşürelim biraz. Hadi düşürelim.
Oğlum sana tıklamayacaktım ya. Heh. Bu ne de? Ee, more customer. Ee, ha, bu mutluymuş zaten. Çok fazla müşterisi geliyormuş. Bu da mutluymuş.
Uh-huh.
Bu kiralısını düşürmemi istedi. Düşürdüm. Hadi bunların da öyle istekleri varsa. Hadi kirayı düşüreyim, biraz mutlu olun. Ulan zaten seksen beş dolar veriyorsun. Onda da şeysin yani. Bu da aynı. Bunları kovacağım ya. Vallahi taşınmak isterlerse taşınsınlar. Biraz kiralarını düşüreceğim. Sonra da kovacağım. Başka adamlar gelsin ya. Ve üç kuruşun hesabını yapan adamlar olmasın ya. Biz büyük düşünüyoruz. Büyük yer yapacağız. Kocaman yer yapacağız ya. Evet, başlangıç için şöyle ufak bir bina yaptık arkadaşlar. Daha sonraki bölümlerde daha büyük binalar yapmaya başlarız. Artık yan tarafa, eee, şey yaparız. Biraz para kasmamız lazım. Paramız az. Yan tarafa artık evleri de yapmaya başlarız. Evlerden de kiracı gelir. Bunlar şimdilik kendilerini idare edebiliyorlar. İstersek üst kata, e, bir şey daha kat daha çıkarız ama bunlar şimdilik kendilerini idare ediyorlar. Bakalım bir sıkıntıları var mı? Bunlar çok mutlu. Bunlar mutsuzmuş. Bunun mutsuzluğu ne-, nedeni ne? Deli Bey. Ulan bu yetmiyor mu ya? Bir tane daha mı yapayım ben bundan, anlamadım ki. Başka bir şey mi istiyorlar acaba? Şöyle bir bakalım. Ha tamam, ufak tefek, e, paketlerini teslim edecekleri bir yer istiyorlarmış. Onu da yaptık. Onu da yapalım. Hatta onu da görelim bakalım. La, yapınca nasıl mutlu olacaklar mı acaba? Bunlar niye mutlu oluyor lan? Size ne oluyor lan? Burası hemen elektrik istedi. Abo, buraya da mı elektrik taşıyacağız? Tabii ki de taşıyacağız. Öyle saçma şey mi olur? Şöyle elektriği çekelim. Güzel. Hop. Elektriği çektik. Hadi bakalım. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. Bakalım sabah, aa, akşam olmuş. Bir bakalım ne kadar kar etmişiz, ne kadar zarar etmişiz. Onu bir görelim ve bölümümüzü sonlandıralım arkadaşlar. Şu anda saat on iki olmasını bekliyoruz. Saat on buçuk, on bir ve on ikiye az kaldı. Aa, elektrik sıkıntısı baş göster. Arkadaş, bu apartmanın sıkıntıları bitmeyecek gibime geliyor. Alın size elektrik. Ulan defol git lan. Senin kiranı fullüyorum. Defol git yeter ki. Bundan sin-, beni sinirlendirdi. Ve iki bin dolar kazanmışız. iki bin dokuz yüz kırk iki dolar harcamışız. Yani biraz zarardayız. Umarım bu zararı düzeltiriz arkadaşlar. Bakın otomatik save de yaptı. Bu ne demek oluyor? Biz artık gidiyoruz demek oluyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kimseyi üzmeyin.